Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler. Yücel abimizin buradayız.
Şişere git buradan.
Köpek eğitim uzmanı Yücel abimizin buradayız. Yücel abi nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız?
Arkadaşlar abimiz şehir dışına yerleşiyor.
Merhaba arkadaşlar.
İzmir'e gidiyor.
Evet.
Burada da iki takım kuşu var sadece. O kuşları sahiplendirmeye sunalım mı Caner dedi. Sunalım abi dedim. Yücel abimiz bizim gibi tanınan bilinen bir kuşçu, tamamen kendi zevkine kuş besleyen iki takım kuşu olan bir abimiz. Bu kuşları sahiplendirmeye sunacağız. Kuşlar güzel kuşlar. Yücel abi bir tanesi bunların göklerin bir tanesi güzel uçup oynuyordu burada.
Aynen hala kaldırırlarsa yine oynar.
Videolarını da paylaşıyordun sen. Arkadaşlar fazla kuş yok abiler. 4 tane kuşumuz var. <clears throat>
Dur, o öbürünü de çıkarayım.
Kuşlar da güzel. Hatta bunlardan bir tane benim orada eke bir tane boz var. Bol taklada. Yavruya kusuyor şu anda.
Bu oynayan.
Onu da ben uçuruyorum. Bakın bu kuşumuz burada çok güzel uçtu oynadı. Eke şu anda da altında yavru var. Diğer takımın da altında yavru var Yücel abi herhalde.
Evet, aynen. İkisinin de altında yavru var.
Kuşlar güzel. Bir tane bu kuşların yavrusu da şu gök erkek de boz dişinin yavrusu mu bendeki boz erkek.
Evet, aynen öyle.
Kuş çok güzel başladı. Yavruya kustuğu için biraz geri plan attık. Havalar da malum soğuk.
Şu gökte yine o bozun yavrusu. Şu. Bunu damdan
Yani bunlar arkadaşlar bir anne babadan çoğalma. Anne baba iki tane de ekeleşmiş yavruları var. Yücel abinin kuşları güzel. Bu gök çok güzel oynuyor. Şu anda yavrusu çıktığı için uçurmuyor Yücel abi. 1,5-2 saate yakın havada kalıyordu o.
Kesinlikle aynen öyle.
Şu çatının oradan çok güzel yere böyle bir adam boyu kalıp Yücel
İsteyen olursa videoları var, yollarız.
abimin sayfasında videolar varmış. İsteyen olursa videolarını da açacağız. Bu kuşların dördünü 1500 liraya vereceğim ben Yücel abi.
Aynen doğru.
Şimdi bunu niye açık açık söylüyorum?
Mantıklı.
İşte Yücel abi bana bir fiyat söyledi. Ben üstüne para koymuyorum. Burada ben Yücel abiyi seviyorum. Sadece onun işi görülsün. Gidemiyormuş. İzmir'e yerleşiyor Yücel abimiz. Orada bu köpek eğitim işini orada yapacak. Kuşlar da güzel damızlık kuşlar. O oyunu ya da antrenman verebilirsiniz. Şöyle içeride de göstereyim. Yavrular da yeni çıkmış. Alan arkadaşa abi güzellik yapabiliriz. Bunları Yücel abi gitse bile. Burada da bir tane yavru var. En büyük anne babanın. Burada da iki tane yeni çıkmış. Bu yeni çıkan yavrular biraz kabardığı zaman, yukarıdaki yavru kadar olduğu zaman kutuya koyabiliriz. Onlar da yola gidebilir.
Dediğimiz gibi fiyatını da açık açık söyledik. 4 tane kuşumuz var burada. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Bu gördüğünüz boz dişi de yine benim beslediğim bozlardan. Doğru mu abi?
Doğru, aynen ondan.
Benim beslediğim bozlardan. Güzel kuşlar. Alan memnun kalır. Yavrusunda o bozla gökün yavrusunda ben uçuruyorum. İki bir şekilde devam ettireceğim. Biraz yavruyu kabartmalarını bekliyorum. 4 tane temiz bakımlı kuşlar. Altından kuş da oynatırsınız bunların. Özellikle o uçan göke antrenman verin. Çok güzel oynuyor. 20-25 metreleri var. Sessiz soluklu, altı dolu. Burası da biraz böyle dağlık tepelik olduğu için Yücel abimiz de kuşlarla pek uğraşamıyor köpeklerden dolayı. Köpek eğitim uzmanı olduğu için. Yücel abi bunlardan da bayağı bir atmacaya kaptırdın.
Tabii tabii burada zaten hani oynatamıyoruz ya.
Yüksek uçuyor yavrular.
Şimdi mesela bir arkadaş da var bunların yavrusundan. Çok memnun, çok güzel uçuruyor.
Evet.
Yani memnun hiç böyle ben garanti veriyorum yani her şekilde.
Bendekinin yuva kardeşi yanılmıyorsam.
Evet aynen aynen. Sendekinin yuva kardeşi evet.
Boz erkeğin. Yücel abimiz öyle arkadaşlar kuş alım satım falan işlerini bilmez. Burası güzel bir yer. Burada böyle zevkine kendi kafasına göre kuşlara bakıyor. Fazla kuşu da yok zaten. 4 tane kuşumuz var. İçeride de şöyle içeri alalım kuşları, içeride de gösterelim. Hem yavrumuz üşümesin. Yavrunun üstünden kaldırdık sizin görmeniz için.
Şimdi kepçe çalıştı. Şimdi şeyi biraz kuşları yabancıladı.
Yeri güzel olan göke antrenman verebilir. Yücel abi gök erkekti değil mi abi?
O, oynayan dişi olan.
Şey oynayan. Dişi olan şu.
Dişi dişi evet dişi olan.
Şu çıkan değil mi abi?
Aynen yavrunun üstüne çıkan.
Bu da onun çapraz kardeşi, erkeği, kendi erkeği.
Evet, o açık gök de bak çok güzel oynar. Onu da antrenman verirlerse uçumunu falan aldı onu. Sonra biz damızlığa aldık taklayı çevirince. Çok yüksek uçuyor atışlı falan o.
Evet. Çapraz kardeşi değil mi?
Aynen aynen.
Yani anne baba bunlar. Bunlar da çapraz kardeşler eşleşip o taklayı çevirmişler Yücel abimiz.
Hı.
Ama devam ettirmemiş Yücel abimiz. Burada çünkü atmaca yerden bile alıyor arkadaşlar. Boz dişi de dediğim gibi benim uçurduğum, beslediğim bozlardan. Burada Yücel abimiz bir ara Bekir abimizin biliyorsunuz kuşlarını sahiplendirmeye sunduğumuzda Bekir abimizin burada bozları vardı. O bozların altından kalan yumurta. Değil mi abi?
Aynen aynen.
Doğru. Yanlış bir şey söylemiyorum.
Aynen. Aynen.
O kalan yumurtayı Yücel abimiz burada kurtlara büyüttürdü. Bu boz dişimiz çıktı.
Boz dişimiz de gerçekten soyu sopu belli kuşlar. Beni takip eden abilerim, kardeşlerim bilir. Hepsini bir vermeye çalışacağız. Dediğimiz gibi rakamı da söyledik. Güzel kuşlar. O yavruları da Yücel abi şimdi biliyorsun bu şekilde <clears throat> yavrular gitmez.
Evet.
Onların günahına da girmeyelim.
Aynen aynen.
İsteyen olursa bir 10 gün 15 gün burada o diğer buradaki arkadaş onları büyüttürüp baktırırız.
Bakabilir ya. Evet evet.
Hani biraz kabarsın, hem günahına girmeyelim.
Aynen aynen olabilir.
Hem yavrularla birlikte göndermiş oluruz.
Tabii tabii.
O şekilde de şey yapabiliriz arkadaşlar, abiler. Yavruların biraz kabarmasını bekleriz. Yücel abimiz gidiyor çünkü bakamayacak. O gitse bile
Yani burada baktırırım da ben abi. Bir 10 gün müsaade şey yaparız.
o gitse bile burada bir arkadaş var. Yücel abi burayı devir mi oldu abi?
Evet evet. Biliyorum.
Yücel abimiz burayı devrettiği için şehir dışına çıkıyor. Oraya yerleşiyor. Kuşları da götüremeyecek. Kuşlar güzel. Başka da diyecek çok fazla şeyim yok arkadaşlar. Alan hayrını görsün. Güzel kuşlar, damızlık kuşlar. Dediğimiz gibi şu dişiye de antrenman verin. İsteyen olursa onun videolarında Yücel abimiz paylaşacağını söyledi.
Evet, gönderirim. Video var, videoları var.
Boz dişi buradaki kalan yumurtalardan çıkan kuş.
Boz dişi hiç uçumunu almadı. Hiç uçurmadık onu.
Evet. Bu kuşlardan da daha önce sahiplendirmiştik biliyorsunuz. Bekir abimizin burada kuşları vardı. Yukarıdaki yavru kendini kurtarmış.
O sendekinin kardeşi işte. Aynı anne babadan o da. Caner.
Evet, evet. Arkadaşlar kuşlarda takla bol. Yüksek uçumlu kuşlar. Atmaları çok güzel. Boz dişi zaten kendi ispatlı bir kuş. Bilinen kuş. Bizim beslediğimiz kuşlardan. O kuşu da zaten ben yavru, altlarındaki yavru bunlardan biraz daha büyük. Biraz başladı, yavruya biraz silkelenmeye başladığı zaman uçurmaya başlayacağım. Çünkü ben başlatmıştım. Ama malum havalar kötü gidince, yağışlar, yağmurlar çok olunca kuşları uçuramadık. Geri planda kaldı. O yüzden yavruyu biraz daha büyütmesini bekliyorum. Güzel kuş, hoşuma gitmese Yücel abi biliyorsun geçen sene vermiştin o yavruyu bana. Tam bir senedir o kuşu bekliyorum. Çünkü taklaları güzel. Yüksek uçumlu, atışları güzel, takla bol. Bekleyeceğiz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Şimdiden kim alırsa hayırlı olsun. Güle güle beslesin. Hepiniz Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.